Herkese merhaba. yirmi dört saatlik bir yolculuktan sonra ve çok zorlu bir yolculuktan sonra sonunda Manila'dayız. Kaldığımız yere geleli, e, kırk beş dakika falan oldu. Biraz kendimize geldik. San Miguel'lerimizi, e, içiyoruz. Soğuk. E, balkonda oturup keyif yapıyoruz. E, Abu Dhabi'den sonra Manila uçuşu oldukça zor oldu. Etihad Hava Yolları'yla uçtuk. Ee, yani uçakta geçirdiğimiz süre on buçuk saati buldu. Ee, Barış, e, havalimanına çok yakın bir yer kiralamış. Ee, burası Villas olarak geçiyor. Ee, Palm Villas, Palm Villas olarak geçiyor. Stüdyo tipi bir yer. Ee, yarın, e, içini de çekeceğim. Ee, havalimanından yürüyerek on beş dakikada ulaşılabilen, ulaşılabilen bir yer. Gayet güzel, e, konforlu, rahat. Ee, yarın daireyi de çekip paylaşacağım. Ee, gerçekten no pain no gain. Ee, yani acı yoksa kazanç yok. Ee, hemen, e, dibimizde bir McDonald's drive-thru var. yirmi dört saat açıkmış ve bir kilise bulunuyor. Burada saat şu anda gece bire çeyrek var ama trafik gayet yoğun. Anlaşılan bayağı yaşayan bir şehir Manila. Ee, gerçekten çok yorgunum. Şimdilik bu kadar. Ee, görüşmek üzere. Ee, iyi akşamlar. Magandang umaga. Filipinler'den günaydın. Ee, kaldığımız yeri çekmek istiyorum. Ee, bugün yirmi dört Mayıs iki bin yirmi beş. Ee, Palm Tree Villas'ta kalıyoruz. Havalimanına çok yakın bir yer. Ee, burası, e, stüdyo tipi dairelerin olduğu bir yer. Oldukça uygun fiyatlı ama konfor gayet iyi. Girişte böyle bir mutfakçık var. Çamaşır makinesi. Küçük bir buzdolabı. Oldukça geniş bir oda. Dün gece, eee, kesintisiz çok güzel uyuduk. Yatak oldukça büyük. Eee, klima ve iki tane vantilatör var. Çok kullanışlı düzenlenmiş. Eee, banyosu gayet temiz. Gayet temiz ve kullanışlı bir banyo.
Televizyon. Dışarıdaki görüntüyü göstermek istiyorum. Havalimanına çok yakın bir yer burası. Karşımızda bir kilise var. Manila'da fiyatlar gerçekten çok uygun. Ee, iki kişinin kalabileceği bu oda, daha doğrusu stüdyo, bin T L civarında iki kişi için geceliği. Ve havalimanına çok yakın oluşu da çok büyük avantaj tabii. Dün gece çok yorgun geldik ve çok güzel uyuduk. Ee, şimdi buradaki büyük bir alışveriş merkezine gideceğiz. Görüşmek üzere.
Detergent.
Oras, yes, friend! ten fifty. That time check was brought to you by Bet eighty-eight. Sign up and play now at bet eighty-eight dot p h and get up to five point five zero percent cashback with no limit daily. Bet eighty-eight. Ibang swerte to. And
Champion Detergent. Para less time sa labada, more time sa pamilya.
Yes, F M. Mamadaming time sa lahat ng gusto nyo. Mamadaming time.
Alea e, alışveriş merkezinde Chili's diye bir yere geldik. Gayet güzel bir et yiyoruz ve Red Horse. Ee, çok lezzetli. Fiyatları da uygun aslında. Ee, toplamını ben e, birazdan söyleyeceğim. Çok popüler bir yer gibi görünüyor. Yurt dışına çıktığınızda aslında ben şey tercih ediyorum. Ee, daha e, dolu yerlerde e, şey yapmayı, yemeği, e, dolu e, lokal, yerel insanların yediği yerlerde yemeği. Görüşmek üzere.